Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Böyle bir video yapmayacaktım ama yapma ihtiyacı doğdu. Öncelikle 5 ay öncesinde Menzil tarikatçısı ile tartışıyoruz. İsrail ve Hamas olayları, din, Nike ayakkabı haramdır hakkındaki yorumlar. Böyle başlığında bir video hazırladı ve internet üzerinde yayınladı Kadir abi. Her neyse, mesele şu. Bir defa burada yazan diyorlar ki yarım hekim candan, yarım hoca dinden eder demiş. Zaten resmi görüyorsunuz. Hangi kafa yapısına sahip olduğunu da anlayabilirsiniz buradan. Mahmut Efe Kara isimli 4293 nickli arkadaşın nasıl bir kafa yapısına sahip olduğunu anlayabilirsiniz. Ona göre zaten hepimiz eksiyiz. Yani hiç ilmini almadık. Kesinlikle bu şimdi okumuştur. Yani ilahiyat, imam hatip, artık vaizlik, ne bileyim kıraat, kurra, hafız, mahfız, bu arkadaşta zaten hepsi var. Beni sınadı hemen. Öğrendi ben kimim neyim. Hemen bildi bu arkadaşımız. 5 ay önce böyle bir yorum yapılmıştı. Yeni bir arkadaşımız da çok zeki olduğu için 56 dakika önce böyle bir yorum attı bana. Çok zeki. 5 ay önceki videoya yorum yapıyor. Sanki birileri okuyormuş gibi. Beni rahatsız ediyor oradan yani. Bir bitmediniz birader demiş. Cahil birader. Sen bu kanalı izleme bence. Defol git. Ben sana birazdan din ile ilgili bilgiler vermeye başladım da İslam ile ilgili çuvaldızı kendine batırmak zorunda kalacaksın. Tamam mı? Açık açık delilli gideceğiz. Google üstünden gideceğim. Herkes araştırıp öğrenebilir ya. Bu kadar basit. Hemen video ile ilgili ayeti okuyalım ve geçelim. Zulmedenlere yakınlık göstermeyin. Size de ateş dokunmasın. Allah'tan başka yardımcılarınız da yoktur. Sonra yardım da göremezsiniz. Bunlara zulmetmeyin, yakınlık göstermeyin. Ne demektir? Onlarla işbirliği yapmayın. Onlara özenmeyin. Onlarla bir arada bulunmayın. Bununla ilgili bir ton ayet var. Kalkıyorlar hala ben kaliteli. Kardeşim yine kaliteli giyiyorsun, fark etmiyor. Bak ben bir sürü alternatif buldum. Evimde doğru düzgün benim boykot malı ürün bulunmuyor. Gıda ürünlerinden bile yok. Geçtim diğerlerine. Teknolojik ürünlerin birçoğunda boykot malı olmayan ürünlerden almaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. AMD boykot malı değil mi bilgisayar kullanıyorsun? Kardeşim o değil işte. Senin bildiğin gibi değil yani. Aynen değil. Nvidia ve Intel gibi değil. Anladın? Anlamıyorsan kafana vura vura anlatırım yani. Sıkıntı yok. BlackRock, Vanguard gibi şirketlerin arkadaşlar hisse senetlerine bakacaksınız. Hisse senedine nasıl bakılır bilmiyorsanız onu da öğretebiliriz yani. Cahilseniz vesaire vesaire. Ama burada ne yazıyor ayette? Zulmedenlere Meyletmeyin, yakınlık göstermeyin. Bitti. Onlarla ticaret de yapmayın, hiçbir şey yapmayın onlarla. Bunu diyor ayet bize. Ben bu ayetten bunu anlıyorum arkadaşım. İşine geliyorsa. Evet. İkinci en büyük hususa gelelim. İşte hadisleri Kur'an'a arz ederiz. Hadisler Kur'an'a uygunsa alırız. Kur'an'a uygun değilse atarız. Bu söz uyduruk bir sözdür. Böyle bir söz yoktur. Bunu ben belirteyim. Mevzu bir hadisedir ve bir takım olaylar sonucunda ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla bu şekilde bir hadis tahlili, hadis metodu, hadisin doğruluğunu ölçüm metodu yoktur. Bunu da ben belirteyim size. İkincisi ne diyor? Andolsun ki Allah müminlere büyük bir lütufta bulundu. Zira daha önce açık bir sapıklık içinde bulunuyorlarken onlara kendi içlerinden kendilerine Allah'ın ayetlerini okuyan, kendilerini temizleyen ve kendilerine kitap ve hikmeti kim öğretiyormuş? Öğreten bir peygamber gönderdi. Öğreten kimmiş? Peygamber. Ayrıca peygamberin her sözünü Allahu Teala almayı ona itaati emrederken ne demek benim sözüm işte Kur'an'a vurun, yanlışsa atın. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kur'an'daki ayetlerle ters zaten bu söz. Dolayısıyla bu söze işte Kur'an'a uygunsa alırım, Kur'an'a uygun değilse atarım diyen adam cahilin tekidir. Ve muhtemelen de arkadaşlar sapkın bir itikada sahiptir. Açık ve net bunu söylüyorum, eğip bükmüyorum. Burayı da noktalamış olalım. Çok isteyenler okuyabilirler. Hadislerin Kur'an'a arzı meselesi yazın Google'a okuyun. Onu da ben size tek tek anlatmayacağım. Tamam mı? Hiç böyle çok terimlere girmeyeceğim. Şimdi şunu belirtelim. Ne yapalım? Şuraya diyeceğiz ki Allah'ın Resulü'nün hüküm koyması. Tamam mı? Hüküm koyması. Haber sitelerine bakmayacağız. Sorularla İslamiyet'e girelim. Dinimiz İslam'a bakabilirsiniz. Bakın ayet mealine bakalım oradan. Kur'an mealine. Şimdi kaçıncı ayet olduğuna bakalım. Ahzab 36. Arapçasından vesaire gitmeyeceğim. Hani bazıları anlamayabilir, Arapçasına niye giriyorsun diye sormasınlar diye. Girmeyeceğim. Bak. İnelim buradan. Burası TDV ile beraber vermiş. Elmalı'ya gidelim. Elmalılı Hamdi Yazır Efendi'nin. Tamam mı? Bununla beraber Allah ve Resulü bir işe hükmettiği zaman gerek mümin bir erkek gerekse mümin bir kadın o işlerinde başka bir tercih hakkı yoktur. Her kim de Allah ve Resulüne asi, aşi yanlış yazmışlar, olursa açık bir sapıklık içerisindedir. Şimdi bu ayete diyorlar ki siyakına sibakına baktığımızda buraya 35 yazalım. Tamam mı?
Evet. Samimi olan erkekler, kadınlar, sıkıntılara göğüs geren erkekler, kadınlar vesaire vesaire. Burada ayette belirtiliyor. Yani kısaca diyor ki ayette bize Allah ve Resulü ayrı ayrı zikredilmiş. Allah ve Kur'an demiyor, dikkat edin. Allah ve Resulü diyor. Başka başka ayetlere de bakacağız arkadaşlar. Google'dan gidiyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir gizli saklı bir şeyim yok. Ezberime gelen ayetlerin meallerinden birkaç tanesini yazacağım. Siyakıyla sibakıyla yani ayetin öncesi ve sonrasına bakabilirsiniz. Başka hangi ayetler var bu konuda? Kim ki müminlerin diyelim çıkar karşımıza. Müminlerin yolundan başkasına diyelim. Evet. Nisa suresi 115'te ne diyor? Kim ki kendisine hidayet belli olduktan sonra peygambere, bak kitaptan bahsediyor mu burada? Etmiyor. Karşı gelir ve müminlerin yolundan başkasına, yani müminlerin genel bir çoğunluğu günümüzde nedir? Ehli sünnet vel cemaattir. Bunların dışında arkadaşlar çıkıp da yani orta yol dediğimiz yoldur. O da neyin yoludur? Selefi salihinin yine yani ashab-ı kiramın ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Bunun yolunun dışına, bu yolun dışına çıkarsa onu cehenneme atarız diyor. Yani Kur'an-ı Kerim kafamıza göre yorumlamamıza izin veren bir ayet gösterir misiniz bize? Herkes Kur'an'ı yorumlayabilir. İlim sahipleri ayetler yazarsak karşımıza neler çıkar bakalım. Böyle gidiyoruz. Kur'an meali, ilim ile ilgili ayetler. Mesela Bakara 120'den. Onlar dinlerine tabi oluncaya kadar ne Yahudiler ne de Hristiyanlar senden asla razı olmayacaklardır. Bu tamam. Eğer sana gelen ilimden sonra onların heva ve heveslerine uyacak olursan bilesin ki seni Allah'ın gazabından koruyacak ne bir dostun olur ne de bir yardımcın. De ki dosdoğru yol Allah'ın gösterdiği İslam yoludur. Zaten Allah'ın peygamberi heva ve hevesinden konuşmaz. Bununla da ilgili ayet var. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in Resulullah tarafından sallallahu aleyhi ve sellem açıklanması ile ilgili de ayet var. Dolayısıyla kimse ben Kur'an-ı Kerim'i peygamberden daha iyi anladım, daha iyi anlatırım diyemez. Bunu diyen adam arkadaşlar Allah korusun dini imanı gider, gavur olur. Açık ve net söyleyelim. Hiç eğip bükmeyeceğim. Şimdi gelelim diğer bir hususa. Hadisler dinde delil midir? Kesinlikle dinde delildir. Hadisler günümüze kadar nasıl acaba doğru geldi mi diyen arkadaşlar epigrafi ilminde müthiş böyle doktora yapmışlar, master yapmışlar, arkeolog olmuşlar. Peygamber Efendimizin zamanındaki yazıtları gidip okudukları için hani hadisler uydurmadır diyebiliyorlar, böyle kafadan atıyorlar birçoğu. Sanki çıkmış da bana epigrafi ilmini öğrenmiş, gitmiş ordinaryusluk yapıyor burada. Yok o hadis dinde delil olur mu, bu olur mu dinde delil? Sen delil olur musun lan, sen kimsin? Sen daha Kur'an'ı okuyamıyorsun. Arapça. Bırak sen onu, geç bana. Martaval okuma bana.
Başka gelelim. Ayrıca hadisler olmadan Kur'an-ı Kerim'deki ayetlere bakarak hiç sağdan soldan kırpıklama yok. Hiç bana namazı, orucu, zekatı, öşrü, onun haricinde cenaze ve benzeri bir sürü fıkıh mesele var. Bunları Kur'an'dan çıkartıp açıklasınlar abi ayetlerle. Tamam. Ve herkes anladığını açıklayabilir. Yani mesela o öyle anlamış, ben ayeti böyle anlıyorum. O zaman herkes anladığına göre amel edecek. Sen hayır sen dediğin olmaz diyemezsin. Çünkü niye? Size göre sabit bir ayak yok. Hadisler uydurma ya. Gelelim. Gelelim. Şu arkadaşın yorumuna. Bir bitmediniz. Siz bir bitmediniz. Siz daha yeni yeni türediniz. Oğlum siz yoktunuz. Osmanlı zamanında falan sizin gibiler yoktu. Sesiniz gıkınız çıkmıyordu. Ne oldu da şimdi parlamaya başladınız? 100 seneden 150 seneden beridir. Sizin gibi cahiller ortada çok cirit atar oldu. İlginç. Çok ilginç yani. Buradaki arkadaşın, yorum yapan arkadaşın da zaten koymuş olduğu resmen kafa yapısını anlayabilirsin. Yani düşünce yapısını vesaire. Bunlara girmiyorum. Kısaca şunu söyleyip geçeceğim. Hadis-i şeriflere iman etmeyen, hadis-i şeriflerin toptan hepsini reddeden, mütevatir hadisleri reddeden, sahih hadisleri reddeden adam arkadaşlar gavur olur. Bitti. Kafir olur o adam. Müslüman değildir. İkincisi, bu konuda İsrail-Hamas olayları dinin aykayaka bilmem ne bilmem ne. Orayı da bahsedelim hemen. Zalimle işbirliği yapan, zalime dolaylı yoldan ya da doğru yoldan fark etmez, doğrudan. Yok işte ben ayakkabı aldım, yok işte kola aldım, yok içecek aldım, ben kaliteli giyiyordum, kaliteli giyiyorum, yiyorum da kurtarmaz. Ben onu söyleyeyim size. Hiç alakası bile yok. Bunlar sizi kurtarmaz. Doğrudan zalim olursunuz kardeşim. Zalime yardım eden zalimdir. Bitti. Ben bunun için kaç tane adamı uyarmışım, kaç tane adamı da arkadaşlık listemden silmişimdir. Sıkıntı yok bu konuda. Buraya da gelirsek, buradaki arkadaşın böyle abuk sabuk yapmış olduğu yorumları değerlendirmiş oluyoruz. Bir bitmediniz. Siz bir bitmediniz. Senin gibi adamlar çok var piyasada. Hadis inkarcısı, zalime yardım eden, kafana göre ayetleri eğip büken, Resulullah'ın anlayışını anlayış kabul etmeyen haşa ve kella tiplersiniz. Siz hiç kusura bakmayın. Kur'an'dan da hiçbir dini emirden hiçbir şey anladığınız yok. Ancak önünüze konan Türkçe kitapları okuyorsunuz. Papağan gibi tekrar ediyorsunuz. Tek yaptığınız şey bu. Amel tarafında da birçok şeyi yapamıyorsunuz. Yapın desek yani döküleceksiniz. Bu kadar basit yani. Diyorum ve konuyu noktalıyorum arkadaşlar. Bilenlere lafım yok dediğim gibi. Bilmeyip de kitabilik yapıp hadislere laf söyleyen dinsiz donsuzlarla benim işim. Tamam, bu kadar basit. Onlarla da tartışmaya niyetim yok. Neye inanıyorlarsa inansınlar, neye inanmıyorlarsa inanmasınlar. Hiç umurumda değil. Herkes öldüğü zaman görecek. Onlar için geberdikleri zaman görecekler diyelim. Tabir kullanalım. Çünkü ben onların Müslüman olduklarını düşünmüyorum. Allah-u Teala peygambere iman edin diyor. Bunlar peygamberin sözlerine iman etmiyorlar. Böyle bir tip işte. Peygambere iman etmek böyle mi bir iman mı? Kitaba iman ayrı zikrediliyor. Peygambere iman ayrı zikrediliyor Kur'an'da. Konuşmasınlar hiç boşuna.
Çenelerini yormasınlar. Esselamu Aleyküm.